Gecenin ilk üçte biri bittiğinde, ilk üçte biri diliminde gecenin, <clears throat> horoz kılığında bir melek gelir semaya. Horoza benzer onun gövdesi diyor Resulullah Aleyhisselam. Seslenir, ey Allah'ın sadık kulları diye böyle över. İbadet ehli kulları diye hadi namaza kalkın diye seslenir. Gecenin ilk üçte birinde. Sonra tam ortasında bir daha gelir. Gene böyle övgüyle seslenir ama daha az bir övgüyle seslenir. Öbürlerini daha çok överken bu son tayfayı daha az bir över. Sonra sabah namazı geldiğinde, yani imsak kesildiğinde, sabah namazı vakti girip de teheccüd vaktinin bittiği anda gene aynı melek gelir. Ey Allah'ın gafil kulları, sabah namazına kalkın der. Yani sabah namazına gelmek büyük bir başarı ama göklerde de böyle anılıyoruz biz. Sabah namazı. Ey Allah'ın gafil kulları, hadi sabah namazına kalkın diyor o melek.